Atatürk'ün bize emanet ettiği Atatürk Orman Çiftliği'nde sizlerle beraber böyle bir etkinliği gerçekleştirdiğimiz için son derece mutluyum. Kültür, Cumhuriyet'in başkenti, başkenti olduğu yıllarda Ankara'da tüm yoğunluğuyla yaşanıyordu. Ancak maalesef özellikle son yıllarda biliyorsunuz Ankara sanata saygı duyulmayan bir kent olmuştu. Şimdi bizler tekrar sanata saygı duyan bir yönetim olarak inşallah Ankaralı hemşerilerimizi sanatın her dalıyla buluşturmak istiyoruz. Pandemi nedeniyle bildiğiniz gibi maalesef tiyatrolarımız sanattan uzak kaldı. Ankara'da sanattan uzak kaldı. Ama özledik. Bizler sanatçılarımızı özledik, oyunları özledik. Onlar da alkışları özlediler. İnşallah bugünden itibaren Ankara'nın her yerinde sanatın her türlüsünü ve özellikle tiyatroların perde demesiyle birlikte onları alkışla buluşturacağız. Biz de sanata doyacağız. Onun için hepinize hoş geldiniz diyorum ve perde diyorum. Hayırlı olsun.